Aa, Kamil? Bizde miydin?
Ben veda etmek için gelmiştim de.
Ne vedası ya?
Bir iş teklifi aldım. Mandıra işi. Bir süre Arafköy'de olamayacağım. Yani uzun bir süre.
Nasıl ya? Nereden çıktı bu iş? Hiç bahsetmedin daha önce.
Fırsatım olmadı.
Fırsatın olmadı.
Evet.
Sen bir bana bakar mısın? Babam konuştu seninle değil mi?
Gönül, konuşmayalım bunları. Boş ver.
Yok, konuşalım. Benden uzak durmanı istedi. Sen de bu yüzden gidiyorsun değil mi?
İkimiz için de en iyisi bu olacak. Emin ol.
Ha sen zoru görünce pes edip çekip gidiyorsun.
Gönül.
Sen daha 2 gün önce kapıma gelip bana beni sevdiğini söylemedin mi ya? Ne oldu? Ne oldu birdenbire de çekip gidiyorsun, pes ediyorsun?
Ya ben hala aynı yerdeyim. Ama mevzu bahis aile olunca iş başkalaşıyor. Ne yapsaydım? Ya bir de hasta adama yatağında üzse miydim?
<laughs> Ha sen benim babamı üzmemek için beni kaybetmeyi göze aldın yani.
Gönül,
<laughs> Çok güzel.
ben seni bir ömür kaybetmemek için vazgeçiyorumdur belki.
Hı hı.
Bilmiyorum neyin doğru neyin yanlış olduğunu zaman gösterecek. Bizim bekleyip ne olacağını görmekten başka şansımız yok. Allah'a ısmarladık.